Atsız'ın Bozkurtlar romanıdır. Hüseyin Ali Atsız bizim daha önce hiç ayak basmadığımız, belki de büyüklerimizin tahayyülünde olmayan bir coğrafyayı hayatımızın, duygu dünyamızın içerisine katmış oldu.
Turan ülküsüne ulaşmak için Türk dilinin önemini nasıl tanımlarsınız ve Turan ülküsünün kavramını bize açıklar mısınız?
Balkanlardan Türkistan coğrafyasının en ücra noktasına kadar Türkçe bizim bayrağımız ve o bayrak elimizdeyken başka bir ikinci lisana ihtiyaç duymuyoruz. Dil varlığımızın temeli, o yoksa biz de yokuz. Turan bir mekan felsefesi. Altyapısında dil var, inanç var, kültür var.
Türk dünyasında yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamayı da amaçlıyorsunuz.
Evet.
Türklüğü ilgilendiren her alanda yaptığınız çalışmaları dinlemek isteriz.
Birincil hedefimiz Turan coğrafyasının, felsefesinin bilimsel akademik ortamlarda konuşulmasını sağlamamız gerekiyor. Faaliyetlerimizin ekseni Turan ama altyapısı bilimsel.
Çin zulmüne karşı ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet.
Bu konuyu değerlendirir misiniz bizlere?
Çin'de insan haklarından ziyade insanların temel haklarının dahi Uygurlardan esirgendiği bir dönemin içerisinden geçmekteyiz. Çin'de durum çok kritik. İnanıyoruz ki Uygur Türklüğü de bağımsız Doğu Türkistan'ın hudutları içerisinde yaşayacaklardır.
Töre konuştuğunda Kaan susar ifadesini kullanıyor.
Bizim medeniyetimizdeki meşruiyet kavramının izahıdır. Eğer Kaan töreden uzaklaşırsa, adaletten uzaklaşırsa, liyakatten uzaklaşırsa törenin eli Kaan'ın boğazındadır.
Yüce Atatürk'le ilgili görüşlerinizi dinlemek isterim.
Anayasa metnimize Türk ifadesini derc eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ediyorum.
Liyakat kavramını bu noktada bize özetler misiniz?
Liyakat, oturduğunuz makamın hakkını verebilmektir. Liyakat taşımayan toplumların başarılı olması mümkün olmadığı gibi süreklilik kazanması da mümkün olmayacak.
Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.